Merhabalar arkadaşlar. Bugün kahve yapıyor bana kızım. Şu an çiçeklerimi çekiyorum sizlere. Kahvemi içeceğim. Burası evimin <laughs> salonu. Ben kendime bir ufak oturma odası yaptım böyle. Aa, kahvemi de getirmişsin. Aferin sana kızım. Neyse ben kahvemi içeyim. Aa, oturayım şöyle. Kahvemi içerken örgümü de yapayım dur. Kızım. Arkadaşlar bugün cuma. Hayırlı cumalar. Kızım bana kahve yapmış. Ben de burada el işimi örerken kahvemi içiyorum. Teşekkürler kızım. Kahve de çok güzel olmuş. Eline sağlık canım kızım. Çok güzel böyle örgüler yapıyorum ben evde. Kendi nacizane, kendi halimle. Bak ördüklerimi göstereyim size. Bana abone olmayı unutmayın. Ay, ördüklerimi buralara koydum. Bak size bahsetmiştim, Melike'ye ördüm bunu da. Bugün yeğenim de doğum yaptı. Bunu da Melike'ye ördüm bak. Böyle patikler yaptım. Yelek ördüm. Tekrar böyle beyaz ördüm bir tane de. Başka model. Bunu da bir arkadaşıma falan, yani torunu olur falan götürürüm diye ördüm. Değişik değişik ördüm biraz. Böyle <laughs> poşetlere koydum. Böyle bunun da modelini böyle yaptım bak. Hani şeyli e, yaprak modeli yaptım. Omuzlarını bunu da böyle yaptım.
Bu da bu renk yani. Böyle bir ipim vardı, değerlendirdim. Yani örüyorum böyle. Arkadaşlar şimdi sizinle kahvemi içeyim. Evet, ben böyle bir evde kendi nacizane kendi evimde böyle bir şeyim, anneanneyim ben. Üç tane torunum var. Ne yapacaksın? Hayat geldi, geçiyor işte böyle. Onlarla beraberim. Benim kızım benimle oturuyor. Programlar izliyorum böyle, televizyon falan izliyorum işte. Teşekkür ederim kızım. Kahve için. Ellerine sağlık. Bak burada da bir çiçeğim var. Onu da göstereyim dur. Bak çok güzel. Çok seviyorum sizleri. Bana abone olmayı unutmayın. Ne olur. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Canlarım benim. Hoşça kalın. Çiçeklere bakın, çiçeklerim. Manzaram da çok güzeldir. İşte size Ordu'yu gösteriyorum. Abone olmayı unutmayın bana. İşte Karadeniz. <laughs> Sizleri çok çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.